Abi nereden aklına geldi böyle bir şey?
Ya eski arabalara bir hevesim vardı. Özellikle Mustang kullanmaya, binmeye böyle bir hevesim vardı. Onu da elimde bulunan mevcut aracımın ve Belçika'dan, Adana'dan, İzmit'ten, İstanbul'dan parçalarını toplayaraktan bu duruma getirdim. Tabii bu da kolay olmadı. Bir 6 ay gibi süreç içinde gerçekleştirdim. Eski arabalara karşı bir hevesim vardı. Özellikle Mustang grubuna, Ford Mustang grubuna hayalimdeki bir arabaydı. Onun için 90 model bir Ford Taunus'um vardı. Bunu İzmit, Adana, İstanbul ve Belçika'dan aldığım parçalarla hepsini birleştirdik. Burada İstanbul Volkan Coğrafya ve Antep Turgay Bey sayesinde arabayı bu duruma getirdik. Sonuçta çok ilgi çekiyor. Yani bunu sahil kesiminde Antalya olsun, Bodrum, Fethiye kısımlarında özellikle çok ilgi çekiyor. Benim de çok hoşuma gidiyor. Böyle bir araç meydana getirdim. Mutluyum. Seviyorum aracımı.
Ne kadar masraf ettiniz 2 yıl önce bu araca?
400 bin civarında bir masraf ettim. Buna değdi mi derseniz, değdi, ben memnunum, seviyorum, severek de biniyorum.
Vizeyi de geçti herhalde.
Yani 7. ayda, 7. ayın 20'sinde vizem vardı. Sorunsuz olaraktan geçti ki özellikle trafik kurallarına ve karayollarına kurallarına dikkat ederekten bu değişimi yaptık. Vizeden de sorunsuz olaraktan geçti. Motorunu biraz güçlendirdik. Bu da problem olmadı. Ne bileyim, çok güzel diyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar. Mustang kaç model diyorlar. Hiç kimse bugüne kadar Ford Taunus olduğunu bilmedi, bilemedi. Onlar da mutlu, ben de mutluyum.
İlginç bir olayla karşılaştınız mı?
Ya muhakkak örneğin genç bir çift, evli çift denk geldi Fethiye'de. Dedi aracı bize bir saatliğine verebilir misiniz dediler. Ki ben de olmak üzere bir saatliğine verdik, dolaştık. Daha sonra Burdur Makü'de bir klip çekildi. Özellikle Azerbaycan tarafına gidilmek üzere Burdur'da bir klip çekildi. O klipte de aracım oynadı. Mutluyum. Antalya'ya gidiyordum. Yolda bir özellikle vatandaş durdurdu. 34 plaka bir araçla durdurdu. Dedi Mustang kaç model? 64 model dedim. Çok harika, çok güzel falan dedik ki kendinin binmiş olduğu Mercedes sanırım en son modeldi. Değişir misin dedi. Ben de hayır dedim, geçtik. Tabii bu şakaydı yani. Ya Fethiye'de 600 bin lira verdiler. Ben vermedim. Şu anda biniyorum. Hevesimi alınca kadar da bineceğim.